Merhabalar gençler. Kazanım otuz üç birinci soru. Şimdi burada <clears throat> yine paralellik verilmiş. D E paralel B C verilmiş. E, şekil üzerinde verilmiş. Şimdi burada o zaman bakın şunu yazabileceğimiz gibi x'in x artı dörde oranı eşittir beşin beş artı üçe oranı yazılabileceği gibi bu tür paralelliklerde şu da yazılabilir. X bölü dört eşittir beş bölü üç. Sadece karşılıklı kenar arasında, yani D E ile B C'yi bu işin içine katamazsınız. Ama şurada artık şunu da yazabilirsiniz. D E'nin B C'ye oranı diyebilirsiniz. Fakat burada diyemezsiniz. Bu eşit olmaz. O halde sadece bu kısmı yazabiliriz. Buradan çözecek olursak x eşittir yirmi bölü üç bulunur. Yukarıdan da çözseydik, yani şu kısmı yukarıda da yapsaydık aynı sonucu bulurduk. Dikkat edelim. beş x artı yirmi eşittir sekiz x olurdu. Buradan üç x eşittir yirmi, x eşittir yirmi bölü üç sonucuna yine varırdık. Evet, ikinci soruda da bu e, benzerlik artık mevcut, biliyoruz. Paralellik söz konusuysa benzerlik de vardır. O halde şunu yazabiliriz. X'in ikiye oranı üçün y'ye oranı eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda x çarpı y çarpımı altı bulunur. Evet, bu üçüncü sorumuzda da e, iki defa benzerlik uygulanabilir. Şimdi burada önce şöyle yapalım. A D'nin D K'ya oranı A E'nin E L'ye oranına eşittir. Yani on bölü x eşittir y bölü iki yazabiliriz. Buradan hareketle x çarpı y eşittir yirmi bulabiliriz. Yine şöyle de bir yazım söz konusu olabilir. onun X artı dört oranı y'nin beş oranı şeklinde de yazılabilir. Onu da yazalım. on bölü x artı dört eşittir y bölü beş. Buradan hareketle x, y içler dışlar çarpımı yaptığımızda dört y eşittir elli bulunur. X, y'nin daha önceden yirmi olduğunu bulmuştuk. dört y eşittir otuz, y eşittir on beş bölü iki bulunur. Şimdi şurada tekrar eski duruma dönecek olursak onun x oranı y'nin iki oranıydı. on bölü x, x'i bilmiyoruz ama y'yi artık biliyoruz. on beş bölü ikinin iki oranı şeklinde yazabiliriz. Buradan x eşittir sekiz bölü üç bulunur. Bizden istenen x artı y idi. X artı y eşittir sekiz bölü üç artı on beş bölü iki. Bu da altmış bir bölü altı bulunur. Hoşça kalın.